Kanalımdan herkese merhabalar. Teşkilat dizisi gelecek bölümünde neler olacak? Serdar ve Zehra birlikte olsun diyenler videomu beğensin. Sayımızı bilelim. Kasım Firavi takasının ardından havada arızalanan uçaktan haber almamaya başlayacaktır ve Yunanistan'a mecburen iniş yapacaktır. Kasım Yunanistan'a girişi yasaktır ve bu durum ise panik ve büyük bir krize yol açar. Serdar ve Zehra Kasım'la birlikte girdikleri pasaport kontrolünde gerilirler ve uçak Yunanistan'a iniş yapar. Havaalanındaki otelde kalacaklar. Yeğeni Kasım'ı taşıyan uçağın düşmediğini öğrenen Fadi büyük hayal kırıklığına uğrar. Türkiye'ye dönmemesi için Yunanistan'daki dostundan yardım ister. Bugünlük bu kadar. Videomun devamını istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.